Merhabalar, Hafize'nin Elinden kanalına hoş geldiniz. Bu videomu arkadaşıma hediye olarak çekiyorum. Bol izlemeler dileyerek videoma başlamak istiyorum. Şöyle çiçeklerimi göstereyim size. Begonyam bayağı bir boylandı. Mutfağa alınca burada çok güzel oldu. Alttan yeni yavru çıkardı. Barış çiçeği, yelken çiçeği olarak da biliniyor. Onu yeni diktim. Yanında anitium var. Yanında yaprak güzelim, kaktüsüm, aloe veram. Şöyle. Yanında minik bir sardunya görüyorsunuz. Onu yeni diktim. Daha büyümedi. Şöyle en sonunda da paşa kılıcım var. Şu tabağın içindekileri de merak ediyorsanız kısaca anlatayım. Bunlar benim kaktüs üretimhanem. Şöyle göstereyim. Pardon, sukulent. Yani kaktüs sukulent hep karıştırıyorum böyle. <laughs> Bakın. Yavru vermeye başladılar. Şu şekilde yapraktan sukulent üretimi yapıyorum böyle tabağın içinde. Yaprağını koparıp direkt toprağın üzerine bırakıyoruz. Arada bir sprey şişesiyle suluyoruz. Bunları yeni suladım. Dipleri yaş. Yani oynatmak istemiyorum yerinden ama şöyle size bir tanesini göstereceğim. Daha saçak yapmamış ama yavru çıkarmış. Bazıları önce saçaklanıp sonra yavru veriyor. Bazıları da önce yavrusunu çıkartıyor. Daha sonra saçaklanmayı tercih ediyor. Şöyle yerine alayım bunu. Sukulent dikim videosu çekmek istiyorum sizlere. Anlatmak istiyorum. Toprağına neler koyuyorum. Nasıl bir saksı olmalı. Şöyle hazır bir saksım var benim elimde. Sümbül saksı deniyor buna. En küçük boyu saksının. Bunun kendi delikleri vardı içinde ama ben ortasından şöyle göstereyim. 3 tane daha büyük delik açtım. Çünkü bol delikli, bol geçirgen bir saksıya dikmemiz gerekiyor sukulentimizi. Kökleri suda kalıp çürümemesi için. Çünkü çok hassas bir bitki. Toprağımda neler var? Onlardan bahsedeyim size. Şöyle perlitim var içinde. Şu gördüğünüz beyaz taşlar ponza taşı arkadaşlar. Şöyle ponza taşı.
Şöyle lav taşı var içinde. Yani bu toprağı hazırlarken video çekmeyi düşünemedim. Aklıma gelmedi çekmek. Şöyle lav taşları var. Ya, su tutma özelliği var bu taşların. Zaten sukulentler taşlı toprakları daha çok seviyor. Toprak olarak da Hindistan cevizi torfu. Bakın çok güzel pamuk gibi bir toprak. Biraz da bahçe toprağı karıştırdım. Saksıma doldurup şu güzel sukulentimin ekimine geçeceğim. Toprağımı doldurdum. Şöyle göstereyim. Çok doldurmadım. Biraz sıkıştıra sıkıştıra doldurdum. Şöyle kenarından iki parmak kadar boşluk bıraktım. Çiçeğimi diktikten sonra tekrar kalan toprağımızdan etrafına ilave yapacağım. Sukulentimi bu minik saksısından şöyle yavaş yavaş sıka sıka şöyle ayırıyorum. Bunu ben Migros'tan aldım arkadaşlar. Sanırım 14 TL olması lazım. Başka çiçekler de aldım çünkü yanında. Sadece bu değil. Onları da şimdi size göstereceğim. Şöyle tek elimle bırakıyorum çünkü diğer elimle video çekmeye çalışıyorum. Evet, çiçeğime de çok zarar vermek istemiyorum. Şu altındaki toprağından şöyle yavaş yavaş arındırıyorum. Ben bunu yapıp geleyim çünkü bu şekilde olmayacak. Yapraklarını kırarım diye korkuyorum. Hazırlayayım, tekrar görüşelim. Çiçeğimi toprağından arındırdım. İçinde bayağı bir şu perlitlerden vardı. Bayağı bir vardı. Toprağı da çok güzel havalı bir toprak. Hindistan cevizi torfu. Gayet çok güzel saçaklanmasını ve çiçeğin çok güzel gelişmesini sağlıyor. Hindistan cevizi torfunu mutlaka yani kaktüslerinizde, sukulentlerinizde mutlaka kullanın derim. Normal hazır satın aldığınız çiçek topraklarıyla da karıştırabilirsiniz. Bahçe toprağıyla da karıştırıp kullanabilirsiniz. Şöyle şu taşlardan da alıp içine atabilirsiniz. Lav taşı, ponza taşı, şunlardan. Taşlı toprağı çok seviyor çünkü sukulentler. Şöyle saksımı şu minik delik açma aparatımla şöyle bir delik açtım. Buraya çiçeğimi oturtup kenarlarını sıkıştıracağım. Sanırım bu kadar yeter. Çok da derin olmasına gerek yok. Zaten sukulentler çok fazla saçak yapan çiçekler değil.
Ama yine de bu minicik saksının içinde bakar mısınız? Ne kadar güzel saçaklanmış ya. Şunun güzelliğine bakın. Çok tatlı. Ben bunu nereye koyacağımı bilemedim. Bunun da ismini bulamadım. Çok araştırdım ama bu top şeklinde genişleyerek büyüyen bir sukulent cinsi ama aldığımda minikti. Bunu oturma odasına koydum. Orası çok sıcak geldi galiba yeri. Şöyle uzadı. <laughs> Bakın. Bayağı bir uzadı yani. Boyu 5 santim oldu. İsmini bilen varsa lütfen yorumlara bırakırsanız sevinirim. Sukulent türü ama ne tür onu bilemiyorum. Şöyle yuvasına yerleştiriyorum. Hemen de zaten oturdu yuvasına. Kenarlarını şöyle sıkılaştıracağım. Sukulentler zaten çok sıcak seven türler değil. Ben hani yeni getirdim diye biraz dedim sıcakta kalsın. Daha sonra yani büyüyecek mi yoksa ne olacak akıbetini öğrenebilmek için, onu gözlemleyebilmek için sıcak odaya aldım. Yani şu boyu 2-3 günde verdi. Gerçekten de yani 2-3 günde şu boya ulaştı. Demek ki sıcakta boyatıyorlar. Daha sonra oradan aldım. Güneş ışığını çok seviyorlar. Bir de çok fazla sıcakta kalmak istemezler. O kadarını biliyorum. Yani isimlerini bilsem daha güzel araştırıp daha iyi öğreneceğim. Ne seviyor, ne sevmiyor. Çok fazla su sevmediklerini biliyorum. Çok da merakım var açıkçası böyle sukulentlere, kaktüslere. Evet, bunu daha sonra iyice sıkıştırıp toprağını yerine alacağım. Bu şekilde ekimini yaptık. Toprağı çok güzel oldu. Saksısı da onun için yeterli. Burada büyüyüp İnşallah bize güzel güzel yavrular, bebekler verecek. Bekliyorum. Diğer çiçeklerimi göstermek istiyorum size. Buyurun oturma odasına geçelim. Evet, oturma odasına geldim. Şimdi bu çiçeklerimi buraya aldım açmaları için. Sıcakta çok güzel çiçek açıyorlar. Şu kalonşom, bunu annem dikmiş, verdi bana sağ olsun. Bu beyaz açacak. Şurada yine az önce ektiğim sukulentimle birlikte aldığım bir sukulentim daha var. Bunu da Migros'tan aldım. Şöyle kenarında küçük yavruları var. Bunun da ismini bulamadım. Bunun da ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler varsa Lütfen yorumlarda yazsın bana. Ben de ne seviyor, ne sevmiyor ona göre <laughs> bakımını yapacağım. Bunu daha saksıya dikmedim. Bunun için uygun bir saksı alacağım. Şu an elimde ona uygun küçük saksım yok. Şöyle bir sukulentim daha var burada. Şöyle göstereyim. Bu da dışarıda penceremin önünde duruyordu. Şu an hava aşırı soğuk. Hatta kar yağıyor 2 gündür. Çok soğukta üşümesin diye bunu içeri aldım geçici olarak. Daha sonra yine yerine koyacağım. Burada cırasulan var. Para çiçeği. Bakın bu da böyle minik minik yavrular çıkardı. Çok seviyorum. Çok tatlı ya. Bu çiçek açacak ama ne renk açacağını bilmiyorum. Burada da iki kalonşom daha var. Bunların rengi pembe diye biliyorum. Şu anda hiç tomurcukları yok. Açmaya da niyetleri yok. <laughs> Belki açarlar diye bu şekilde sıcak odaya getirdim onları da. Sanırım bu Haworthia. Bunu da Migros'tan almıştım. Diğer sukulentlerimle birlikte. Ben 4 tane çiçek aldım Migros'tan. Hepsini birlikte aldım. Az önce diktiğimi şu göstermiş olduğum. Bir tane daha var. O da mutfakta duruyor. Onu çekmedim. Şu arkada gördüğünüz minik çiçeği soracaksanız şöyle alayım. Bu çiçek ölmek üzereydi ve ben bunu son anda kurtardım. Bakın şöyle minik minik yapraklar çıkardı. Yani şunlar yoktu. Sadece şu ana gövde yaprağı, bir de şu alttaki ana gövde yaprağı. Ben bunu annemden getirdim. Suda saçaklandırarak diktim. Biraz böceklenme vardı onda. Böceklenmeyi kurtardım. Ve şimdi bize yeni yeni yapraklar çıkarmaya başladı. İnşallah çiçeğini de görürüm. Bunlar da arkadaşlar tavşan kulağı kaktüsleri. Bunlar şu an Hindistan cevizi torfu toprağında duruyorlar. Herhangi bir katkı maddesi yok. Sadece direkt Hindistan cevizi torfuna diktim bunları. Zaten gördüğünüz gibi içinde yeteri kadar perlit var, ponza taşı var. Karışık bir Hindistan cevizi torfu. Bu toprağı hazır internetten sipariş verip aldım. Burada saçaklanmasını bekliyorum. O yüzden bunları da sıcak odaya getirdim. İnşallah saçak yapacak. Biraz zor saçaklanan bir kaktüs türü. Bekliyorum. Gözüm onda. İnşallah saçaklanır. <laughs> Onu da çok seviyorum. Şöyle kuşlarım burada. Bu da kalonşom. Çok güzel çiçekleri var.
Bunlar da benim yapraktan ürettiğim sukulentlerim. Az önce tabağın içinde göstermiştim. Mutfakta masada duruyordu. Bunlar da ondan o şekilde yani elde ettiğim çiçeklerim. Bakın ne kadar uzadı, boyattı. Çok minikti diktiğimde. Bunlar da aynı şekilde. Bu farklı bir tür. Sukulentlerim. Şöyle iki kaktüsüm var. Ve bambum var. Bambum da burada <laughs> bayağı bir filizlendi. 3 tane filizi var. Bir tane de arkasında var. Şöyle alttan çekeyim. Çiçeklerim bu kadar değil. Sukulentlerim yatak odasının penceresinde. Buyurun gidelim, onlara da bir bakalım. Biraz güneş çıktı diye onları pencerenin önüne aldım. Şöyle ekeveryam var. Yanında tricolor sedum, pembe saksıda olan, onun ismini <laughs> araştırıp buldum ve öğrendim. 3 renkli sedum türü. Şu da az önce içeride göstermiş olduğum sukulent türlerinden. Bunlar da aynı şekilde yapraktan çoğaltarak bu şekilde büyüttüm. Biraz güneş alsınlar diye pencereye koydum ama çok rüzgar esiyor. Yani çam ağacımız devrilecek diye çok korkuyorum. Çünkü boyu bayağı uzadı. Biraz budanması gerekiyor. Videom bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.